Bir şey de.
Yaramazlık yapmadan güzel güzel oynayın oğlum.
Anne.
Beraber oynayın hadi.
Anne.
Piti piti kalemeli sepeti terazi lastik.
Babama bir şey var.
Orada bir sürü mandal var Kayra.
Anne.
Beraber oynayın.
Anne. Ablam çok yaramaz.
Sen?
O uslu.
Çarı geldi. En sevdiğim renk çarı. Benimki sarı. Ya Kayra ya. Çarı aldım. Çarı istiyorum. Ver. Çarıyı bana mı? Ya çarıyı bana ver ya.
Hiç sarı yokmuş gibi.
Bu çarı benim. Ben çarı istiyorum. Gününü görürüz. Bak burada da çarı var. Burada da çarılar var. Vermeyeceğim ben sana. Aa, piti piti.
<laughs> Aybüke ne güzel aldın.
Aferin kızıma.
Hakkını savun kızım. Sen de ona vur kızım.
Sen de.
Niye vuruyorsun ablanı?
Anne, ama çok yaramaz.
Ablaya vurulmaz.
Ablaya vurulmaz. Beraber oynayın dedim sana.
Çarılar benim.
Adım bu geldi.
Çarılar benim.
Bu benim.
Aslında hepsi benim.
Bu da benim.
Yastığına basma onu, ona başını koyuyorsun. Yastığını kaldır yerden.
O benim. Ver bakalım. Seni anneme söyleyeceğim.
<laughs> Sanki kedi köpek çekiyor.
Boğulacağım. Anne alamıyorum. Nefes alamıyorum. Kayra.
Mandal bir yerinize batacak. Mandalları bırakın elinizden veya...
Sesini çok çekme. Güzel. Isıracaktım.
Çık şuradan çık. Çık. İçeri, içeri de benim. Çalılar benim. Bana çalıyı ver. Ya Kayra ya. Gününü göreceksin. Gününü göreceksin. Gününü göreceksin. Okey, okey. Okey, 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 okey.
Turuncu benden. O da kardeş. Çok hızlı.
Yavaş. Nasıl gücü yetiyor ya?
Tıpat.
Çarıları aldım en azından. En azından çarılar bende. Yeşiller çok güçlü. Bu ikili de yeşilde. Bu da ne gibi söyleyeyim mi? Limon gibi limon.